Evet, sabah 6.30'da uyandıktan sonra Gino'yu çağırıp ilk iş dişlerimi fırçalayıp yüzümü yıkamak oluyor. Sonra olduğu gibi Gino'yu tuvaletini yapmaya çıkartıp evde mamasını suyunu verip hemen kendime kahve yapacağım desem de inanmayın. Çünkü güne başlar başlamaz kendime herhangi bir şeyle enerjimi kazanacağım diye şartlamamak için uyanır uyanmaz kahve yerine kocaman bir bardak suyumu alıyorum. Güne pozitif ve üretken olmaya dair benim gün içinde işime odaklanmama da yardımcı olacak meditasyonu mümkün olduğunca her sabah yapmaya çalışıyorum. Bu meditasyonu bilgisayardan YouTube üzerinden Guided Meditation şeklinde arama yapıp suyumdan bir yudum alıp meditasyonumu yapmaya başlıyorum. Meditasyonum bittikten sonra günlük yapacaklarımın olduğu bir Excel tablosu var. Bu tabloya meditasyonun olduğu kısma yeşil koyuyorum. Bu tuttuğum tablo sayesinde her ayın sonunda yapacağım dediklerimi ne kadar yaptığımın kontrolünü sağlamış oluyorum. Burada da bir önceki günde hem spor yaptığım için hem de şekerli bir şey yemediğim ve fast food yemediğim için oraya yeşil koyuyorum. Şimdi ise kahvemi hazırlamak için zaman geldi. Hızlı bir kahve yapıyorum. Soğuk kahve yapacağım için su miktarını az koyuyorum. Kahvesi yoğun olsun çünkü buzla koyacağım zaman ve eridiği zaman daha da sulu olacak. Bunu önlemini en başta alıp kahvemi hazırlıyorum ve Gino'yu odasına koyuyorum. Şimdi spora gidiyorum. Hala zamanım var. Saat 8. İlk hasta yaklaşık bizde 10 gibi geliyor. Şu anda çeyrek geçiyor ve trafik. Yolda genellikle müzik dinliyorum çünkü diğer türlü İstanbul trafiğini çekmek gerçekten çok zor geliyor.
Me frozen, I'm brave and I'm broken. My soul is wide open. Yes.
Evet, spor salonuna geldik. Bu arada gelir gelmez arabanızı direkt bu şekilde buraya bırakabiliyorsunuz. Direkt zaten alıyorlar. Bu da bayağı bir zaman kazandırıyor aslında. Hadi spora gidelim. Spora gidince kıyafetlerim zaten üzerimde olduğu için ayakkabılarımı giyip her zaman unuttuğum dolabımın numarasını unutmamak için telefondan fotoğrafını çekiyor. Sonra spora başlıyorum. Bugün kardiyo günü olduğu için sadece nabzımı yükseltecek bir antrenman yaptım. Sonrasında foam roller ile kaslarımı eziyorum. Bu sayede kaslarım kendilerine daha iyi yeniliyor. Sonrasında gerilmiş kaslarımı esnetmek amaçlı esnetmelerimi yapıyorum ve protein shake'imi içip hastaneye doğru yola koyuluyorum.
Evet, şimdi duş aldım, hazırlandım, spordan çıktım. Şimdi hastaneye gidiyorum. Hastanede çok güzel görüntüler çekeceğim. Süreç şu şekilde işliyor. Yeni bir hasta geldiğinde ilk gün biz onun bütün kayıtlarını alıyoruz. Ağız içi fotoğraflarını, ağız dışı fotoğraflarını, videolarını, gülümsemesini, her şeyin kaydını güzel bir şekilde tutuyoruz. Sonra bunları bir sunum haline getirip bütün ölçümlerini özel bir şekilde yapıp bunları öğle aralarında yaptığımız vaka tartışması dediğimiz seanslarda 4 profesör eşliğinde ve yaklaşık 30-40 ortodontist eşliğinde vakalarımızı sunuyoruz. Ve bu sırada bu vakamız hakkında, bu hasta hakkındaki en doğru tedavi nasıl olur diye hepimizin arasında bir tartışma oluyor. Biliyorsunuz ki ortodonti diş hekimliğinin diğer branşları gibi 2 çarpı 2 eşittir 4 olmuyor. Bir vakayı 1000 farklı türde çözülebiliyor. Bu yüzden bir vaka için olabilecek en doğru tedaviyi kendi aramızda ve profesörler eşliğinde tartışıyoruz. Hastanın sağlığı ve memnuniyeti için en doğru planlamaya birlikte karar veriyoruz. Bu arada bu vaka tartışmasında sadece ortodontistler yok. Aynı zamanda başka branşlarda da daha önce uzmanlaşmış hekimler olduğu için interdisipliner dediğimiz bir tartışma ortamı oluyor ve bu gerçekten de yapılabilecek en doğru tedavi oluyor aslında. Peki hastanede süreç nasıl işliyor derseniz tabii ki de sadece kendi hastalarımız değil, aynı zamanda üst dönemlerimizin ve kendi dönem arkadaşlarımızın hastalarına da hepimiz hakim oluyoruz. Çünkü ne kadar fazla vaka görürsek o kadar bizim için eğitici ve bilgilendirici oluyor. Aslında bütün hastalar hepimizin hastaları gibi oluyor. Şimdi hastaneye gelmek üzereyim. Hastanede süreç nasıl oluyor? Hasta başında neler yapıyoruz? Bu tarz şeyleri de kısa kısa göstermeye çalışacağım. Mümkün olduğunca çekim yapmaya çalışacağım. Evet, hastanemizin bir katında bize ayrılan bir sınıfımız var. Buraya eşyalarımı bırakıyorum ve kliniğe iniyorum. Kameranın ayarlarından dolayı klinik içi çekimlerde bir yanıp sönme efekti görüyor olabilirsiniz şu anda. Bunun için özür dilerim.
İttirdim, ittirdim, ittirdim. Geldim yukarı çıkacağın yerde markanı.
Klinikte hem kendi hastalarımıza hem de üst dönemlerimizin hastalarına tedavi sağlayıp mümkün olduğunca fazla vaka görmüş oluyoruz.
Ortodonti bir gün. Babikolarla ortodonti.
Bilgisayar üzerinden dişlerle ilgili aldığımız dijital taramalardan ölçümler yapıp bunların notunu alıyoruz. Aynı zamanda her seansta tedavinin nasıl gittiğini takip edebilmek için hastamızın fotoğraflarını çekiyoruz ve fotoğrafların üzerinden tedavi sürecinin nasıl gittiği ile ilgili yorumlar yapıyoruz. Mesela bu fotoğrafta normalde olması gereken konumdan daha yukarıda olan bir köpek dişini olması gereken konuma doğru aşağı doğru indiriyoruz. Sonra öğle aramızda yemek yiyoruz. Mümkün olduğunca sağlıklı beslenmeye çalışıyoruz ve hep beraber bir kahve içip yeniden vakaya doğru gidiyoruz.
Evet, şimdi öğle arası bitti. Aslında tam olarak bitmedi. Şimdi öğle arası devam ediyor ama öğle arasında bizim vaka tartışmalarımız var. İnsanlar burada vaka için bekliyor. Evet, vaka gördüğünüz gibi vakayı hazırlamışlar buradan. Bilgisayardan. Evet, kim hazırladı? Aa evet. İrem hocamız burada. Şimdi İrem hocamız vakasını sunacak. Vaka bittikten sonra klinik birazcık daha sakin olduğu için ben Pomodoro sistemiyle, yani 25 dakika çalışıp 5 dakika dinlenme sistemiyle yaklaşık 1 saat kadar teorik çalışıyorum. Sonrasında bunu da yaptığıma dair kaldığım sayfayı da Excel'e not alıp yeşil olarak işaretliyorum. Bu sayede kendimi takip ediyorum. Evet, şimdi sefalometrik analiz yapıyoruz. Bunları bilgisayarlar üzerinden dijital olarak gerçekleştiriyoruz. Evet, şöyle bir yakın çekim alayım. Teker teker noktaları işaretliyoruz. Cerrahi planlama ve tedavilerle ilgili bilgilendirmelerin olduğu bu süreç rehberleri de bu şekilde kliniğe asılı şekilde duruyor. Gün bittikten sonra ise güzel bir yerde çok yakın arkadaşım Atakan'la birlikte bir şeyler yiyoruz ve günün yorgunluğunu atıp günü sonlandırıyoruz. Her günüm bu kadar verimli olmasa da size verimli bir günüm nasıl geçiyor onu göstermek istedim. Siz de bu tarz videoların, vlogların devamını görmek istiyorsanız tam şu anda abone ol ve zil butonuna tıklayabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.